Para bizde, şöhret bizde. Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyen çok çok. Yakala arabamız var, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Çakallarla yarışırız, para çok, para çok. Sosyeteye karışırız, kaliteyiz çok çok. Ailemiz zirvede, markayız çok çok. Bomba gibi geliyoruz, ederiz çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Çek saksafoncu, çek, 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 çek.
Ne var? Haydi söyle. Para bizde.
Teşekkürler.
Evet, iki kardeş ortalığı yıkıyorsunuz yıllardır.
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle. Önce kaynanalardan başladık. Ondan sonra gelinlere doğru, tulumbalara doğru gittik. En son para bizde dedik, artık yeter.
Evet.
Ya.
Bundan sonra ne olacak acaba?
Bundan sonra e, para bizdeden sonra artık bilmiyorum biraz e, en son bir kaynana diye bir şarkım daha var. O daha güzel olacak inşallah.
Daha da bir kaynanalı.
Tabii tabii. Bir kaynanalara takılmadan olmuyor. Gelinlerin yandaşı oluyoruz yani. Biz gelinlerden tarafız, <laughs> gençlerden tarafız. Onun için kaynanalara diyoruz ki artık gelinleri rahat bırakın. Serbest bırakın diyor.
Bir tane de yalnız tersini yapın canım.
Tersini mi yapalım?
Kaynanalardan yana da bir şey olsun. Yani onlar da bir şey bekliyordur.
Ama şey, şimdi biraz da e, gençler lazım olduğu için onların işimize geliyor.
Tabii tabii tabii. Tabii değil mi? Bugün de bizim burada e, konseptimiz e, boşnak saçı.
<laughs> Boşnak saçı.
Siz de boşnak düğünlerine gidiyorsunuzdur herhalde.
Kesinlikle.
Tabii tabii kesinlikle.
Oradan biraz bize bir şeyler anlatır mısınız? Şöyle saçlar oluyor, şöyle kıyafetler oluyor. Çok kıyafet değiştiriyorlarmış galiba.
Şimdi ben az önce yani en en azını söyleyeyim, on üç on dört tane kıyafet değiştiriliyor.
Çok havalıyızdır. Altınlar buraya kadar, setler buraya kadar.
Tabii.
Az önce resimlerde de gördüğüm gibi e, bu altınsız resimler, altınlı resimler de var.
Evet evet, hala dönüyor resimlerde.
E, bayağı böyle bir
Bunlar mesela gelinlik midir? Hani normalde bizde beyazdır ya.
yok.
Şal var bunlar.
Bunlar kınalarda giyiniyor.
Kınalarda geliyor.
Tabii düğünde gelinlikler de daha böyle e,
Hı. Gelinlikler nasıl?
Beyaz şatafatlı daha böyle.
şeydi, satafatlı, daha böyle
Mesela temenna dediğimiz bir olay var kaynanaya saygıdan dolayı. E, temenna alıyor. E, kaynana da bir ge- geline altın işte, tam altın. Her elini öptüğünde.
temenna dediğimiz saygıdan elini öpüyor e, kına gecelerinde, düğünlerinde.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra işte e, kaynana yarım, tam, bir bakmışsın ki gerdanlık, bir bakmışsın ki
Hı hı. Allah.
Ondan sonra para bizde diyor gelin hanım.
eller kollar doluyor.
Allah.
Sonra çıkıyor ortaya.
Biz de canım bugün e, modellerimizin e, işlemleri bittikten sonra altın takacağız onlara. Öyle öyle getireceğiz buraya.
Belli belli şey geliyor, e, Boşnak Balkan saçlarına benziyor.
Tabii tabii.
Ayrıyetten kıyafetlerimiz de böyledir. E, aynı şekilde şalvarlar, kaftanlar.
Arnavut kaftanları.
Burada kaftan, e, Balkan yöresi kaftanı.
Evet.
Şalvar dediğimiz o. Bu tarafta aynı
Evet.
Boşnak şalvarı.
şekilde şalvar, Boşnak şalvarı dediğimiz.
Aynen. Harika. Şimdilik sizlere çok teşekkür ediyoruz. İlerleyen dakikalarda tekrar sizlerle birlikte olacağız ve bunu sabırsızlıkla bekliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler.
Görüşünceye kadar.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.